Türkiye'de mühendisliği bıraktım. Almanya'da kuryelik yapıyorum. Bak ne kadar fedakarlık yaptım. Ne kadar cefakar bir hayat yaşıyorum. Tamam gel değişelim abi. Bu arada zaten giderken zaten buna karar vererek gittin. Belli ki bir avantajıyla gittin yani. Öyle şöyle bir şey olmadı. <laughs> Türkiye'de evet mühendislik yapıyordun. Ondan sonra buraya da yine aynı şekilde geleceğini varsaydın, geldin. Ondan sonra da aa bu iş kuryelikmiş ya, yanlış okumuşum. <laughs> Kontratımı yanlış okumuşum. Değil ki abi zaten. Arkadaşlar hepinize yepyeni bir videodan merhaba. Şöyle güzel bir giriş olsun diye şapkamı çıkarttım. Ne yapıyorsunuz görüşmeyeli? Nasıl gidiyor? Ben güzel, soğuk ama o kadar soğuk değil. Şapka çıkartılabilecek kadar soğuk bir havada size güzel bir içerik üretmeye çalışıyorum. Bugün ne anlatacağız? Yine yürüyoruz tabii ki. Arkadaşlar bugün bir mit olan sosyal medyada çokça göreceğiniz Türkiye'de endüstri mühendisliği bıraktım, Almanya'da kuryelik yapıyorum videolarına bir cevap çekmeye çalışacağız. Bunu eyyurlamaya, bunu değerlendirmeye çalışacağız. Umarım eğlenceli, benimle sohbet etmekten keyif aldığınız bir video olur. Bu arada abi atkın, şalın çok güzelmiş. Linki gelir mi diğer arkadaşlara? Gelmez arkadaşlar. Eşimin atkısıydı. Evde biraz altın duruyordu. Ben de kendisinin atkısına çöktüm. Şimdi bu değerlendirmeyi yaparken bu arada mühendislik üzerinden başlayacağız. Ama mühendisliği de birazcık da beyaz yakalılık üzerinden de iç kümesi olarak, kapsar kümesi olarak değerlendirmeye çalışacağız. Çünkü arkadaşlar Türkiye'de mühendislik denilen şey çoğunlukla beyaz yakalılıkla bağdaştırılıyor. Endüstri mühendisleri, işletme mühendisleri falan mühendisim diye ortalıkta gezmesinler. <laughs> Yani onlar zaten mühendisim demesin. <laughs> Bu videonun altında bütün işletme endüstri mühendisleri vardır yazıp beni işletme ve endüstri mühendisleri odası boykot etmesin arkadaşlar. Ama ne demeye çalıştığımı az hardcore mühendisler anlamıştır. Neyse arkadaşlar şimdi neden beyaz yakalılığın ya da mühendisliğin içi boşaltıldı biraz bunun üzerinden geçmeye çalışalım. Son yıllarda bunda teknolojinin ilerlemesinin de etkisi var. Yani bazı mühendislik yapılabilen işlerin değersizleştirilmesinde ya da makineleşme, teknolojiyle beraber daha kolay yapılabildiği bir çağa da evrildik. Bunun dışında Türkiye'de çok fazla biliyorsunuz ki mühendis ve üniversite mezunu artışı olduğu için yani gerçekten çok fazla herkes mühendis ya da herkes 4 yıllık üniversite mezunu. Hatta şöyle söyleyeyim arkadaşlar, yüksek lisansın bile bir anlamı kalmadı Türkiye'de. Tabii asgari ücretteki artış da buna etkili oldu. Çünkü şöyle bir şey oldu. Asgari ücret atıyorum %40, %50, %30 artış olduğunda beyaz yakalıların ya da mühendislerin diyelim biz buna maaşlarında bu kadar artış yapılmamaya başladı. E sonra ne oldu? Bu beyaz yaka denilen aslında orta direk kavramı yok oldu arkadaşlar. Böyle olunca tabii büyük şirketlerin, biz buna ekonomik baron diyelim, bu işine geldi. Yani asgari ücretin çok da üstünde olmayan, eskiden çok büyük bir fark vardı. Örneğin ben 2014 yılında işe başladığımda asgari ücretin 4 katı maaş alıyordum. 4,5-5 katı hatta.
Şimdi öyle bir ihtimalin olmadığını kesinlikle görüyoruz. Yani şöyle diyelim, 17.000 TL diyelim asgari ücret için. 4 katı yaklaşık 68-70 bin lira bandında bir maaş alması gerekiyor. İşe başlayan, ben bu arada yeni işe başladığımdaki zamandan bahsediyorum. 2014 yılı. Atıyorum işe yeni başlamış ya da birazcık tecrübeli mühendisler, beyaz yakalar ne kadar para alır? Biraz bundan bahsedelim. 40 bin, 45 bin bandında, daha tecrübeli müdür kıvamında bir maaşı düşünürsek 60 bin ayarında diyebiliriz. Bunun dışında burada çok önemli bir faktör daha var arkadaşlar. Beni zaten bu işleri yapanlar çok çok destekleyecektir ve biliyor olacaklardır bunu. Türkiye'nin %90'ında beyaz yakalar ve mühendisler, yani biz bunları bir ortak paydada buluşturalım, ek mesai ücreti almaz. Örneğin ben yine 2014 yılında çalışırken biz orada Ar-Ge ile beraber işler yapıyorduk. Şöyle oluyordu, biz mühendis olarak orada Ar-Ge işi yapıyorduk. Fakat Ar-Ge'nin mavi yaka çalışanları ayrıydı ve onlar da olarak ek mesai alıyordu. Hatta orada çalışan ustabaşlarından biri bana demişti ki ben bu ay sizin müdürünüzün 2 katı maaş aldım demiş. Doğrudur yanlıştır bilemem ama onlar ek mesai ücreti alırken Türkiye'de hiçbir beyaz yaka, hiç bilemeyelim %95 diyelim biz buna, ek mesai ücreti almaz. Bu da ne demek oluyor? Ne kadar çalışırsınız çalışın, yani ne kadar sizi suistimal ediyor olurlarsa olsunlar sizin kazancınız değişmiyor olacak. Türkiye'de mühendis olmak mı? Almanya'da kurye olmak mı sorusunun cevabı Türkiye'de mühendis olmamak arkadaşlar. <laughs> Yani hiçbir şekilde onu seçmeyeceksiniz. Mesela Türkiye'deki beyaz yakalılık ya da mühendislik kavramının içi o kadar boşaltıldı ki devlet kurumlarında, yani KPSS'ye girip çalışmak dahi çok daha mantıklı çünkü kazançlar çok daha fazla olmaya başladı. Neden mesela devlet çalışanı olmak çok daha makul? 15 yıl çalışırsınız, yeşil pasaport alırsınız. Çalışma saatleri çok daha suistimale kapalı. Devlet çalışanlarının saatleri, çalışma saatleri aşağı yukarı çok da değişmiyor, çok da belirgin. Beyaz yaka olduğunuzda, özel şirket çalışanı olduğunuzda buralarda suistimale çok daha açık kalıyorsunuz. Yani burada bana soracak olursaydınız eğer, ben bu arada Türkiye'de kuryelik de derdim. Yani mesela o tarz videolar da var. Bir kız çıkmış demiş ki krediye çekmek için bizi biri aradı. Kuryeymiş. Ayda 50 bin 60 bin kazanıyormuş. Ben 25 bin kazanıyorum diyor. Doğru. Çünkü adam kendi işinin patronu. Bir tane motosikletle istediği saat kadar çalışabiliyor ve istediği saat kadar kazancı oluyor. Şöyle güzel bir köye gireceğiz birazdan. Orayı da çekelim. Şöyle güzel bir sakin bir Alman köyü diyelim. Bak şöyle. Şöyle. Hatta cuma günü keyifle gezintiye çıkmışlar. Bu kuryelik meselesini kıyaslamak için yapıyorlar ama aslında ben bunu kendi işinin patronu ve emeğini satarak olarak değiştirmek istiyorum. Yani neden kuryelik ve mühendisliği kıyaslıyoruz? Birincisi Türkiye'deki mühendisliğin dezavantajlarından bahsetmek için. İkincisi de emeğinizi satarak burada ne kadar değerli olduğunuzu ve burada ne kadar kazanç elde edebileceğinizi göstermek için kuryelik örneğini veriyorum. Mesela atıyorum Bir mesela sağlık kabinleri var arkadaşlar. Bu da kendi işinin bir patronluğu. Onu da burada yaparsanız ona da aynı şekilde ve daha fazla kazanç elde edebilirsiniz. Birazcık emeğinizi satmak Almanya'da ne kadar değerli, emek ne kadar daha farklı demek için bu videoyu bu şekilde oluşturuyorum. Tabii ki güncel bir mit olduğu için ve her zaman da güncel kalacağı için bu başlıkla değerlendirmek güzel, doğru, mantıklı. Şimdi tabii adamların evlerinin içini çekmeyelim ama çok güzel bir sokak burası. Şöyle bir ev, tek katlı. Tabii ki şöyle bir mantık var. Yani kuryelik özelinde inanılmaz dezavantajları olan bir meslek. Atıyorum şu havada baksanıza ben zor yürüyorum. Çok güzel evler var be. Bir dakika evleri çekeceğim abi. Abi şu ev çok güzel. Karşıya geçeceğim ölmezsem. Şu evin bahçesi. Abi inşallah evin sahibi beni görmeden evi çekerim. O kadar güzel ki çekemedim. Atıyorum hava çok soğuk. Şu an biliyorsunuz her yer kar oluyor. Şu an yağmur var, soğuk var ama yerler buz oluyor. Hani bu tarz dezavantajları tabii ki var. Bütün kış üşüyeceksiniz bir kere. Sadece Almanya'da %95, %90 diyelim bisikletle yapılıyor arkadaşlar bu iş. Motokuryelik çok yok. Ya da e-bike alabilirsiniz. Kendi paranızı mesela bu işe yatırım yapmak isterseniz bir e-bike alırsınız. 2-3 e-bike dedim be. Çalınan bisikletim aklıma geldi. Şu evin güzelliğine bak. Rengine bak. Şöyle bir kendimizi çekelim. Devam. 2-3 bin euroya çok güzel bir e-bike alabilirsiniz. Ve bu işe yatırım yaparak da başlayabilirsiniz. Bu da bir seçenek. Ha şöyle ufak bir hesap yapalım. Buraya kadar gelmişken. Lieferando arkadaşlar bu işin burada en bilinenidir. Motokuryelik, kuryelik işinde gidersiniz. Aplikasyonundan yapmak istediğiniz, seçmek istediğiniz restoranı seçersiniz. Almak istediğiniz ürünü seçersiniz. Ve işinize başlarsınız. Lieferando'da arkadaşlar saatlik 12 euro net elinize para geçer. Günde 10 saat çalıştığınızı düşünelim. 120 euro yapar. 20 gün çalışalım. 2400 euro net elimize tipler hariç para kalıyor. Şimdi tipler için şöyle düşünelim. 10 saat çalıştık. Yarım saatte bir sipariş götürsek 20 tane sipariş götürebiliriz günde. Her siparişten 1 euro alsak ki daha fazla alınır. 20 gün çalıştığımızda düşünürsek 400 belki 500 euro bir de tipten elimize para kalacak. Ne yapar? 2900, 2800 para yapar. Acayip iyi para. Yani şimdi buraya gelmişken zaten Almanya'da kuryelik cevabına ulaşmış olduk. Ama tabii başka faktörler de var. Bunlar kuryelik özelinde gelişen faktörler değil, Almanya özelinde gelişen faktörler. Yani Almanya'ya gelmek daha mantıklı faktörleri ama bunların içine girmeyeceğiz. Çünkü atıyorum evet buraya gelirseniz daha iyi hizmetlerden faydalanırsınız ve daha ucuza faydalanırsınızları falan girmeyeceğim. Çünkü bu dediğim gibi mühendislik ve beyaz yakalılık versus Kuryelik kıyaslaması olduğu için oralara zaten girmeyeceğim. Eski videolarımda girdiğim için çok fazla detaylandırmayacağım. Bir ev daha var, orayı da çekeceğim. Bak şöyle bir mahalle. Şöyle evler. Evlerin hepsi şekli böyle bu arada. Bahçelerine bak ya. Neyse biri hey hop diye bağırır şimdi. Bir de tabii burada insanlar biraz daha anlayışlı arkadaşlar. Yani mesela Türkiye'de kar kıyamet oluyor. Adam zaten motosikletini zor sürüyor falan filan. Yalnız hamburgerim geç geldi. Sipariş hızı 1 falan gibi şeyler olmuyor. Burada insanlar biraz daha anlayışlı olduğu için tip konusunda da daha mantıklı tipler alırsınız. Ve sizin de üzerinize bu şekilde gelmezler. Hani diyeceğim şu ki Almanya'da kurye olmak bu arada buraya adaptasyon için çok iyi bir başlangıç yöntemidir. Yani buraya geldiniz. Tabii buraya şöyle bir şekilde gelemezsiniz arkadaşlar. Konsolosluğa ben Almanya'da kurye olarak geleceğim, bana vize verin olarak gelinmiyor biliyorsunuz bu kısmı. Bu kısmı diğer videolarımdan zaten çokça anlattım. Ama buraya bir şekilde geldiniz. Yani nasıl? Dil kursuyla geldiniz, Ausbildung'la geldiniz ya da eşiniz vasıtasıyla geldiniz. Ondan sonra geldikten sonra bu adaptasyonu yaşarken çok güzel bir meslek. Çok rahat yapabilirsiniz. Hemen gidiyorsunuz oturum kartınızla beraber, oturum izninizle beraber. Lieferando'ya diyorsunuz ki benim bisikletim var, benim bisikletim yok. Benim bisikletimi sen ver. Ve hemen başlıyorsunuz. Aplikasyonu indiriyorsunuz. Hemen çalışmaya başlıyorsunuz. Bu arada şeylere falan hiç girmedim. Atıyorum işte beyaz yakalılıkta, yani mühendislikte, as, üs, mobbing gibi gibi bir sürü faktör de var. Burada onların hiçbiriyle muhatap olmayacaksınız. Dümdüz bisiklet süreceksiniz. En fazla adam diyebilir ki ya biraz sallamışsın, hamburgerim dağılmış. Tamam ya falan, ye işte falan dersin, geçersin. Yani bir yaptırımı da yok. O yüzden tabii ben 11-12 yıldır bu işleri yaptığım için kuryelik değil, diğeri. Bundan sıkılmış, bunalmış da olabilirsiniz. Ve buraya geldiğinizdeki bir seçim olarak bu tarz işler yapabilirsiniz. Hem kafa rahatlığı olarak daha rahattır. Bu da kuryelik seçimine biraz daha perçinlemiş oluyor. Size video çekeceğim diye botlarımı, iş ayakkabılarımı değiştirmeyi unutmuşum. Bütün hafta sonu botsuz gezeceğiz. Ayaklarım üşüyecek. Bak bu video için ayaklarım donacak arkadaşlar. Hala videoyu beğenmiyorsanız çok ayıp ediyorsunuz. <laughs> Dünyanın en garip beğeni isteme yöntemiydi herhalde. <laughs> Ayaklarım üşüyor. Sizin yüzünüzden videoyu beğenmiyorsunuz. Videoyu beğenin çabuk. <laughs> <laughs> Bir de bu videoları çekenler şey diye çekiyor ya, o biraz garibime gidiyor. Türkiye'de mühendisliği bıraktım. Almanya'da kuryelik yapıyorum. Bak ne kadar fedakarlık yaptım. Ne kadar cefakar bir hayat yaşıyorum. Tamam gel değişelim abi. Tamam gel sen Türkiye'de mühendislik yap. Aynı şekilde ben burada kuryelik yapayım. Hani bu arada zaten giderken zaten buna karar vererek gittin. Belli ki bir avantajıyla gittin yani. Hani şöyle bir şey olmadı. <laughs> Türkiye'de evet mühendislik yapıyordun. Ondan sonra buraya da yine aynı şekilde geleceğini varsaydın, geldin. Ondan sonra da aa bu iş kuryelikmiş ya, yanlış okumuşum. <laughs> Kontratımı yanlış okumuşum. Değil ki abi, zaten sen bunun artısını eksisini değerlendirdin. O yüzden geldin. Hani bu videoyu çekmen saçma değil mi sence de? Abi plaza kafası ya başka. Siz anlayamazsınız bunu. 9'da gidiyorum, kahvemi içiyorum. Kahvemi koyuyorum, kahvaltımı yapıyorum, maillerimi okuyorum. Hayat böyle bir şey değil ya. O tarz çalışanlar da %5, %3 falan. Biliyorsunuz ya, benden daha iyi biliyorsunuz. Gittiğimiz gibi mailleri açıp okumaya falan başlıyoruz. Kahveyi koymaya öğlen vaktimiz oluyor falan. Yani kimse öyle çalışmıyor diyebilirim. Beni bilenler biliyor, tanıyanlar tanıyor. Bu işleri bilenler de biliyor. Herkes haldır huldur çalışıyor yani. Öğlen yemeğine zaman bulamayan çok insan. Burada bazen şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Biraz çevre baskısı. Ama çevre baskısı Almanya'da olmaz. En azından sizin çevreniz açısından siz burada tek olacağınız için bir baskı olmaz. Şöyle bir şey olabilir sadece. Oğlum o kadar okul okudun. 10 yıldır mühendislik yapıyorsun. Orada kurye mi olacaksın? Evet abi. Evet. Ne var yani? Kuryeyim abi. Ha evet, hamburger dağıtıyorum. Niye sadece hamburger <laughs> dağıtıyormuş gibi? Pizza dağıtıyorum. Her şeyi dağıtıyorum. Ne olacak? Kime ne yani? Bir tek böyle bir faktör olabilir. Eşe dosta. Ya o da zaten biliyorsunuz yani el alem ne dercilikten ne geliyorsa başımıza geliyor. Bırak onlar da konuşsunlar yani. He bizim oğlan da kuryelik yapıyormuş. Kazandığım paraya bakarım. Ne kadar mutlu olduğuma bakarım. Akşam çıktığımda kafamın rahatlığına bakarım. Kazandığım parayı harcayabiliyor muyum? Yoksa maaş yattığı gibi püf diye uçuyor mu? Ona bakarım. Güzel video oldu. Videoyu beğenirseniz, kanala hala abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Haftaya, hatta büyük ihtimalle daha kısa bir sürede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.